Yeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Saat şu anda tam 11 olmuş. Bir dengesizlik yaşıyorum son zamanlarda. Böyle bir hevessizlik, bir iş yapmak istememezlik, yaşadığımız sağlık sorunları, evin karanlık olması, evde yaşadığım sorunlar, hani bu işte eşya bozulmaları, dolap kapağıydı, uğraşıyorsun tekrar bozuluyor, bir şeyler oluyor filan. Benim bir moralim bozuldu, bana bir hevessizlik geldi. Bir depresyon tarzı bir şey yaşadım ama bir şey düşünerek değil yani, öyle bir takıntılı olduğum bir düşünce yoktu ama böyle bir heves, hiçbir şey yapmak istememe durumu geldi. O zaman az laf çok iş diyoruz. Bakın az konuştum, <laughs> gidiyorum. Mutfakta bugün işlerimizi birlikte yapalım. Çocuklar okuldayken ders çalışıyordum. Şimdi düzen değişikliğine başladım. Çocuklar okuldayken iş yapacağım. Gidiyorum işlerimi yapmaya. Görüşürüz mutfakta. Önce bir perdemizi açalım. İlk defa bugün sabah hiç işim olmadan güne başladım. Çok güzel bir histi uzun zaman sonra. Şimdi <laughs> dışarıyı göstereceğim ama camın kirini de gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Beni uzun zamandır rahatsız ediyordu. Yağmurun yağması hiç sorun değil. Yeter ki temizleyeyim. Birazcık soğukmuş. Hem üstüme hırka giyeceğim hem de kovalarımı getireyim. Ben camları seneler önce aldığım bu yeni bulduğum toz bezini sileceğim. Bu olunca hiç deterjan kullanmıyordum. Siz de birazdan göreceksiniz zaten ne kadar temiz yaptığını. Deterjanın hani tozuyla, ayıklamasıyla uğraşmıyorum. Toz alır gibi bununla temizliyorum. Bakalım nasıl olacak. Havalandırma yerinden kaymış. Ben de burası niye bu kadar soğuk oluyor diyordum. Mutfak bazen çok soğuk oluyor. Onu da şimdi yerine takacağım. Yukarı çıkmam lazım.
Bu kırılmış. Nasıl bu? Au, dökülüyor. Nasıl bu hale geldi bilmiyorum ama ben bunu atıyorum. Bunların yenileri satılıyor. Bunu yenileyeceğim. Hava soğuk bu arada ama insan iş yaparken ısınıyor. Yani soğukluğu şu an hissetmiyorum. İlk baştaki gibi değil. Aksine spor oluyor hem de keyifli oluyor. Bu arada camdan çıkan kirli suyumu göstereyim. Bayağı kirli. Bezimden çok memnunum. Öyle güzel temizliyor. Şimdi ben bu suyu değiştireyim. Temiz bir suyla yeni cama başlayacağım. Bu arada bu temizlik günü balkonu üstün körü temizliyorum. Çünkü esas temizliği buranın perdesini takarken yapacağım. Hem eşyaları da buraya taşırken şimdilik bunu yapabilecektim. Bu kadarına zamanım vardı. Ne kadar kirlenmiş. Kamerada da gözükmüyor. Yani aslında kirli. Bayağı kirli. Özellikle şuralar filan. Yine güzelce silelim.
Şimdi ben bu kapları niye saklıyorum? Bunları kayınvalideme götürüyorum. Biz oraya gidip geldikçe sürekli yemek getir götür olduğu için ona böyle kaplar lazım oluyor. O yüzden bunların ağzını sıkıca bağlayacağım. İlk gittiğimizde ona getireceğim. Beklediğim kadar tozlu değil yani. Evet, tozlu. Ama şimdi temizleriz. Pırıl pırıl oldu. Bir tek şurada çıkmayan bir şey oldu ama bunun ne olduğunu anlamadım. Çıktı. Evet, son hali böyle. Saat 1'e 10 geçiyor. Lila'yı almaya gideceğiz yarım saat sonra. Açıkçası bir yarım saat kahve keyfi yapmak istiyorum. Çünkü çocuklar geldikten sonra ev çok gürültülü oluyor. Sessizliğin birazcık daha böyle tadını çıkartayım. Hem güzel, verimli de bir kaçış yaptım. O yüzden de gönlüm rahat. Bugün öğleden sonra da iş yapmaya devam edeceğim. Daha çünkü biriken işlerim vardı. Eşya ayıklama yapacağım eğer bir terslik olmazsa. O zaman vakit kaybetmeyelim. Bir kahve keyfi yapalım. Sonra da Lila'yı almaya gidelim.
Bu hafta diyete henüz başlamadım. Vücudumu şaşırtarak ilerlemek istiyorum. Çok yavaş kilo veriyorum <laughs> çünkü. O sebeple bakalım bu nasıl işe yarayacak, bu taktiğim işe yarayacak mı? Çok da abartmıyorum ama en azından öyle sımsıkı da dikkat etmiyorum geçen haftaki gibi. Yani kek yiyebiliyorum mesela kahvenin yanında. Şimdi kızlara yemek vereceğim ama benim de karnım çok acıktı. Ne yiyeceğim? Düşünüyorum, düşünüyorum. Yulaftan lavaş yapayım. Dolapta çünkü tavuk vardı. Sonra lavaşın arasına tavuk sarayım. Biraz baharatla beraber. Öyle ben de tavuklu dürüm yemiş olurum. Hemen yapalım beraber. Bunu mutlaka not edin güzel arkadaşlarım. Bu yulaftan lavaş da diyebilirsiniz, krep de diyebilirsiniz, her şeyi. Bir su bardağına yulafa bir su bardağı su olarak yaptım ben. Ama siz 1,5 su bardağı su eklerseniz daha iyi olur. Benimki birazcık kalın ve yoğun oldu. Yapabileceğiniz en güzel atıştırmalık kendinize. Herhangi bir beyaz lavaşın arasına bir şey koyup yiyeceğinize bu yulaftan lavaşı yapıp arasına istediğinizi koyup yiyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Çok da lezzetli oldu. Lezzetli olmasının yanı sıra çok uzun süre tok tutuyor. O yulafları yedikten sonra karnınız da muhtemelen şişiyor.
Kalın yapmışım.
Ve ben akşam yemeği yemedim mesela bu yemekten sonra.
Böyle ısıra ısıra yerim.
Şimdi yapmak istediğim bir parça iş daha var. Ondan sonra başka bir şeye devam edeceğim. Bir çekmecelerim karışmış. Kaşık çekmecem çok kalabalık. Orada ne var o kadar bilmiyorum. Biraz da sanırım kirlendi. Bir şöyle kaşık çekmecelerimi baştan aşağı bir elden geçirip mutfak işimi bugünlük kapatıyorum. Çocukların da karnı tok şimdi. Akşam yemeğine kadar farklı bir iş halledeceğim. Bakalım çekmecemize şimdi. Özellikle bu çekmece. Burada ne var bu kadar? Hepsini çıkartalım. Zaman zaman böyle birikmeler olabiliyor burada. Normal.
Bu kalabalıklığı ne yapıyor? Mesela kavanoz kapakları. Bunları anneme çıkartıyorum. Annem bunları kavanozlarında kullanıyor. Konserve kavanozlarında. Bunu kızlar koydu muhtemelen. Çöp, çöp, çöp. Düzenlememi şöyle yapıyorum. Çok kullandığım şeyler var, az kullandığım şeyler var. Onu fark ettim. Az kullandıklarımı bu kabın içerisine koymayacağım. Sadece sık kullandığım şeyleri buraya koyacağım. Bu da çok kötü pas yapmış. Hemen onu güzelce temizledim. Ondan sonra devam edeceğim işlerime. Her neyse, böylelikle elimin altında her zaman kullandıklarım olup bu az kullandıklarım kalabalık yapmamış olacak. Bu arada hepsini tekrar sudan geçirdim, bu kaptan çıkanların, çünkü pastan sonra içim rahat etmedi. Eskiyen şeyler de vardı. Onları da ayıkladım. Spatulalarım özellikle çok çabuk eskiyor. Başlayınca devamı geliyor. Sonra dedim ki bir de buraya bakayım kaşık çekmecesine. Rutin böyle kontrol yaparken planlamamıştım burayı. Açtım baktım. Buranın da toz alınma zamanı gelmiş. Burayı da güzelce sildim. Sonra yine fazla olan şeyler varsa onları ayıkladım. Ve huzurla <laughs> günüme devam ettim. Bu çaydanlık süzgecini de uzun zaman olmuştu, almıştım. Kısmet şu anaymış. Şimdi onu da yerine taktıktan sonra bakalım sırada ne iş var. Ve bugün evden çıkanlar parça sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 parçaya bugün <laughs> 26 parça bugün böyle bir anda evden çıkarttım. Ama çok güzel bir rahatlık oldu burada. Burası hafifledi. Sen
Belki ben pembe çikolata yiyebilirim dedim.
yiyebilirsin. Burası hafifledi. Bunları da akşam giderken anneme götürürüm.
Sanki istediğim gibi olacak gibi. Ben zaten sonuna kadar bir tül istemiyordum. Buraya istiyordum. Bir de onu böyle şuradan sabitleyip kenara da kıvırmak istiyordum. Yani burada böyle bir yarım görüntü olsun. Bu temiz koymuşum aslında ama çok kırışık. Ben bunu bir yıkayayım, makineye atayım. O arada diğer tülle ilgileneyim. Sonra bunu bir deneyelim, asalım. Beğenirsek kalır, beğenmezsek çıkarız. Burası tam 30 santim. Yukarıdan aşağıda 97 santim. Dikiş payıyla beraber bir ölçmeye çalışayım. 40 santim. Tamam, fazlası var. Kızım dikkat et. Dikkat et bir tane.
Anne benim oyun ne?
Sürpriz. Kızlarımın meraklı bakışları altında tülümü yerine yerleştiriyorum gördüğünüz gibi.
Sanırım şimdi oldu. Son halini size göstereyim.
Ay ben de yattım.
Yine de güzel oldu. Daha sıcaklık kattı diye düşünüyorum ben. Burayı böyle fiyonk yaptım. Böyle de bir estetiklik kattım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Al derseniz çıkarırım. Tak derseniz takarım. Şimdi kızlar, bu oyunun adı annemin her yaptığını yap oyunu, tamam mı?
Tamam.
İkiniz her yaptığımı yapabilirseniz ödül istemediniz. Ne ödül istersiniz dedim. Beni bir kere öpsen yeter dediniz.
Ya da düşünürüz biz.
Ben dudak yeme ve öpücük istiyorum.
Hayır. Ben düşünemedim mi?
Kucaklama ve öpücük. Tamam, düşün. O zaman oyunumuza başlıyoruz.
O zaman oyunumuza başlıyoruz.
Şimdi bardağı ben ne yaparsam ya da hangi hareketimi yaparsam onu yapıyorsunuz.
Hadi hangi herkese <laughs> Bir eğlendi bu arada.
Ama beni duymadı.
Ben yuttum ama olsun.
<laughs> Yuttun mu? Yutmuşsun bak.
Aa, sen yutmuşsun.
Ben hayır, sonunda ben yutmadım. İçine tükürdüm. <laughs> Sizin ne yaptığınızı anlayamadım.
Ben de tükürdüm.
Sen ne yaptın? Bakayım.
Anne ben yutmuşum.
<laughs> Nihan'ın su kalmamış, hepsini yutmuş.
Anne ben de yuttum. Anne ben yuttum. İçtim, yuttum. Sonra bir daha içtim, sonra çıkardım.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer yorum yaparsanız ve beğeni bırakırsanız da kanalımın daha çok kişiye ulaşmasına faydanız olmuş olur. Sizleri çok seviyorum. Yarın inşallah aynı saatte görüşürüz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım.